Hikmet kelimesine gelmek istiyorum. Hep söyleriz, kelimeler hayat bulur. Kelimelerin bir karşılığı vardır. Hem frekansları vardır, hem manaları vardır. Yine burada kelimeye ve hikmete doğru gidiyor konu. Her ne kadar bizler kelimeleri sadece bir söylem, bir mana olarak takip ediyor olsak da o kelimelerin bizde vücut bulduğu bir frekansı var. Onların bize bir akış şekli var, bir gelme hali var. Aslında buradan da bunu anlayabiliyoruz. Kelimenin de hikmetine doğru gidiyoruz. Arabi Hazretleri burada kelimenin hikmetine doğru yönelmiş. Ancak ilk hikmet olan Adem kelimesiyle başlamış. İlk hikmet. Hikmet nedir? Öncelikle ona bir bakmak isteriz. Her şeyi yerli yerinde bilen ve her şeyi yerli yerine koyan demektir hikmet. Hikmetli olmak demek. Vardır bunun da bir hikmeti ilahiyesi dediğimiz mevzu aslında. Gün içerisinde söylemlerimizin içerisinde birçok yerde kullanırız bunu. Vardır bunun da bir hikmeti ilahiyesi. İşte bu hikmetleri derinleştirmemiz, kelimelerin özüne doğru inmemiz, hikmetin, işte ilahi hikmetin özüne doğru inmemiz, o özü bulmamız gerekiyor.